Şimdiye dek ancak bilgisayar animasyonuyla oluşturulabilen görüntüler bu araçla çekildi. Berlinli prodüksiyon firması OMStudios tarafından geliştirilen bu küçük cihaz, havadan yapılan çok özel çekimlere olanak sağlıyor.
Man ist einfach äh, nicht gewöhnt zu sehen, dass eine Kamera erst äh, über eine Straße gleitet und dann ein Auto verfolgt, dann hochsteigt, über ein Haus drüber geht, äh, bestimmte Dinge verbindet.
Bir kameranın önce bir caddede çekim yapıp, bir otomobili izleyip sonra bir evin üzerinden uçması hiç de alışıldık değil. Bu teknolojiyi abartmak da mümkün ama heyecan verici bir şekilde de kullanılabilir.
Das kann man natürlich auch übertreiben, aber man kann es ähm, auch spannend einsetzen und ich glaube, das ist das auch, was viele Leute im Moment fasziniert und warum es auch viel für Spielfilm gerne eingesetzt wird.
Birçok kişinin bu fikirden bu denli etkilenmesinin ve cihazın kurmaca filmlerde bolca kullanılmasının nedeni bu sanırım.
Berlin'in doğusunda bulunan Melo Park'taki B M X parkurunda çekimlere katılıyoruz. Çekimlerde yalnızca oktokopter kullanılıyor. iki buçuk kilogram ağırlığındaki kamerayı oktokopter taşıyor. Helikopterin aksine sekiz pervanesi olan on üç kilogram ağırlığındaki oktokopterin bilim kurgu filmlerinden fırlamış bir görünüşü var.
Der springende Punkt ist, warum diese Technologie so jung ist, dass die Motortechnologie und Akkutechnologie im Wesentlichen erst seit zwei bis drei Jahren so weit ist überhaupt, dass man ein Fluggerät dieser Art so bauen kann.
Böyle bir teknolojinin bu denli yeni olmasının temel nedeni motorlar ve yüksek performanslı akülerin böyle bir cihazı yapacak kadar gelişmeyi ancak bundan iki üç yıl önce kaydetmiş olması.
Stefan Müller çekim öncesinde sürücülere son direktiflerini veriyor. Sette ikili gruplar halinde çalışılıyor. Oktokoptere Christoph Danders kumanda ediyor. Oktokopter ekipten üç yüz metre mesafeye kadar kontrol edilebiliyor. Kameranın kontrolü ise Stefan Müller'de. Video görüntüleri küçük bir anten aracılığıyla canlı olarak aktarılıyor. yüz bin euro değerindeki oktokopteri uçurmak büyük konsantrasyon istiyor. Zira bir kaza bu pahalı oyuncağın sonu olabilir.
Da darf man sich eigentlich keinen Kopf drum machen, wenn man dreht, weil man muss sich schon irgendwie auf die Arbeit konzentrieren, aufs Bild und äh, wir haben das Ding gebaut äh, und wir wissen, dass es funktioniert und deshalb benutzen wir es.
Çekimler sırasında bunu hiç aklınıza getirmemeniz lazım. İşe ve görüntüye konsantre olmak zorundasınız. Bu cihazı biz ürettik ve işe yaradığını biliyoruz. O yüzden kullanıyoruz.
Akü değişimi zamanı. Piller sadece altı dakika dayandığı için güvenlik nedeniyle uçuş süresi üç dakikayla kısıtlı. Süreyi en verimli şekilde kullanabilmek için çekimler önceden mükemmel bir şekilde planlanıyor. Hedef, şimdiye kadar çekimi mümkün olmayan ya da ancak zor koşullarda çekilebilen özel kareler yakalamak.
Und bitte! Du passt selber, ne? Jetzt, jo. Wow! Geil. Ja, mit dem echten Helikopter würde man wahrscheinlich hier nicht so weit runterkommen.
Evet, büyük ihtimalle gerçek bir helikopterle bu kadar alçalmak mümkün olmaz.
Äh, und wenn, dann würde man hier auf jeden Fall alles auswirbeln.
Diyelim ki oldu, o zaman burada bir kum fırtınası yaratırsınız ki bu durumda pek bir şey çekemezsiniz.
Also wenn ihr hier <laughs> mit einem Eurocopter oder so auf einen Meter runter, ähm, hat man, glaube ich, nichts von.
Helikopterle bir kapalı otoparkta çekim yapmak da mümkün değil. Üstelik helikopterin bir saatlik ücreti dört bin euro. Bu fiyata oktokopteri bir günlüğüne kiralamak mümkün. Bu yüzden sadece Berlinlilerden değil, Hollywood'dan da oktokoptere talep var.
Man wird bestimmt nie einen sinnvollen Film irgendwie drehen, der nur mit Oktokoptern gedreht ist, außer vielleicht ein B M X-Video oder so, aber kein Kinospielfilm.
Sadece oktokopter kullanarak bir sinema filmi çekmek mümkün değil. Bu son derece farklı imkanlar sunan bir cihaz.
Es ist mehr ein Werkzeug, was unglaublich viele Möglichkeiten hat und man muss irgendwie schauen, ähm, wo man die einsetzt und wie man die einsetzt.
Önemli olan nerede ve nasıl kullanılacağına karar vermek.
Oktokopter bu bisikletçilerinse adeta dertlerine derman oldu. Çok kısa sürede hayal bile edemeyecekleri görüntülere ulaşmalarını sağlayarak.